Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi ile birlikteyiz. Sayın Başkan, teşekkür ederiz kırmadığınız için. Yeni bir dönem başlıyor Türk futbolunda. Mehmet Büyükekşi seçilecek. Sizin bu konuyla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Valla seçilecek. Yani başka aday yok. Tabii ki adayların çok daha fazla olması, yarışmacı olması her zaman için hizmet kalitesi anlamında çok önemlidir. Ama bugünkü sürece baktığımızda tek başkan adayımızla yola çıkıyoruz. Artık seçimden evvel herkes için ne olursa olmuştur saygı çerçevesinde. Bundan sonrası için Mehmet Ekşi ve ekibiyle beraber olmalıyız. Ona destek olmalıyız. Ona yardımcı olmalıyız. Çünkü konu Türk futboluysa o kişi bu kişi diye bir şey söz konusu olmamalı.
Yıllar önce Beşiktaş'ta görevdeyken, başkan değilken Ahmet Bey'in bir röportajı şimdi aklıma geldi. Çok kritik bir laf etmişti yıllar evvel. Dedi ki Türk futboluna mali disiplin şart. Eğer bu disiplini sağlayamazsak yakında UEFA da bizi zor durumda bırakacak. Bizim de işimiz hiç iyi olmayacak. İşte örnek Bordeaux düşürüldü Fransa'da. Ahmet Bey hep şunu söyler. Bu mali disiplini sağlayalım. Hep birlikte aynı gemideyiz. Gemi batmasın, şu gemiyi bir karaya çıkartalım. Şimdi Türk futbolunda tabii Mehmet Bey'i, Mehmet Büyükekşi'yi ciddi dosyalar bekliyor. Nedir o dosyalar? 1. Yabancı sayısı. 2. Bütçeler. 3. Yayın ihalesi. Bu konuda bir görüş alışverişinde bulundunuz mu Sayın Başkan'la Ahmet Bey?
2 gün evvel beraberdik, konuştuk. Kendisinin gerçekten bir iş adamı tavrıyla konulara yaklaşımı ve süratli çözüm, algılama ve çözmeye çalışması gibi çok pozitif tarafını gördüm. Kendisine başarılar diyorum. Biz de söylediğim gibi yanında olacağız onun. Yani artık bir şey bittikten sonra birlik ve beraberlik el ele tutuşup çözmemiz lazım. Tek bir şey biliyorum. Kulüplerle beraber iç içe kararları ortak almalılar. Bu çok önemli. Yani kulüplerin olmadığı bir karar mekanizması zarar verir federasyona. Dolayısıyla ekonomiden bahsediyorsunuz. Ekonomik anlamda Türk kulüplerinin içinde bulunduğu krizden çıkabilmeleri için önce devletimizin yapılandırdığı banka borçlarının yanı sıra özellikle vergi konularının da onlar gibi yapılandırılması gerektiğini Sayın Maliye Bakanımıza da ilettim. Herkes de bununla bu şekilde hemfikir ama sonuç itibariyle onlardan bu desteği beklerken bizim de ne yaptığımız önemli. Biz de har vurup harman savurmamalıyız. Dolayısıyla biz bütçemizi yaklaşık geldiğimizden bu tarafa yarı yarıya doğru hemen hemen çekmek üzereyiz. Özellikle limitler var lisans yönetmeliğiyle ilgili. O limitlere uymaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bunlar pozitif Bizi çok hoşlanmasak da bu sınırlar bizi biraz terbiye ediyor. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Artı öz kaynağa değer vermediğimiz müddetçe bu işin altından kalkamayacağız. Ancak özellikle yabancı konusuna da geldiğimizde ben bugüne kadar evet yabancı futbolcu yerine yerli futbolcuyu daha çok oynatalım diyordum ama şu ara gördüm ki Türkiye'de maalesef ona hazır değiliz. Çünkü yeteri kadar seyircimizin, taraftarımızın başarıyı yakalayacak futbolcuyu henüz Türk olarak bulabilme şansı yeteri kadar yok. Bu bir sorun.
Bu önemli bir şey.
Bu bir sorun. Yani siz atıyorum 60 tane iyi bir futbolcunun sahaya çıkmasını istiyorsanız 20 takımdan şu anda 30 tanesini bile bulamayacak durumdayız. Dolayısıyla birinin fiyatı 2 ise 3 diyor, 3 ise 4 diyor, 4 isteyen 8 istemeye başladı bir futbolcuya. Bunlar da çok hoş tavırlar değil. Anlıyorum yani arz talep meselesidir. Dolayısıyla ben yerli futbolcunun adet olarak sınırlanması yerine federasyon tarafından yerli futbolcuyu oynatan kulüplerin teşvik edilmesi maddi anlamda, ekonomik olarak daha doğru olacağını düşünüyorum. Aksi halde fiyatlar uçmuş gitmiş. Yerli futbolcu bulamıyoruz. Altyapımızdan da yetiştirmeye biz Ekşi ile beraber, Sayın Ekşi Hoca ile biliyorsunuz bir sene evvel başladık. Çok da pozitif sonuçlar aldık. Baktığınız zaman U takımlarımız çok başarılılar.
Aynen, aynen.
Çok başarılılar.
Aynen başkanım.
Dolayısıyla doğru yoldayız ama bizim şu ara bunu başarabilmemiz için birkaç sene daha şeye ihtiyacımız var.
Sabra mı? Zamana mı? Desteğe mi?
Desteğe ihtiyacımız var. Yani yabancı sayısında biraz daha şey olunması gerektiğini düşünüyorum.
Taraftarlardan.
Önümüzün açılması gerektiğini düşünüyorum 2 sene 3 sene daha.
Ki altyapıya önem verdik dediniz.
Anladım Sayın Başkan.
Meyvelerini alıyorsunuz Sayın Başkan.
Evet.
Rıdvan oynatıldı, parlatıldı, şampiyon oldu, kupalar aldı. Gidiyor mu, gitmek mi üzere Sayın Başkan?
Valla Rıdvan gidiyor. Bir sol bek olarak Rıdvan'ın gittiği fiyatlar bana göre çok da iyi fiyatlar. Ama bakıyorum Beşiktaş kamuoyunda bazı muhalifler kasıtlı bir şekilde işte bu paraya mı satılıyor? İşte 10 milyon euro dedin Sayın Başkan, şimdi ne diyorsun? Ya pazarlık yapıyorum, ne söyleyecektim yani? <laughs> Bu böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla art niyetli olan muhaliflerimizin orada o var, çok garanti bonuslar var ama sonuç itibariyle ödeme planında henüz anlaşamadığımız için ben de biraz ayak sürtüyorum, açık söyleyeyim.
Orada sonraki satıştan da pay var değil mi Sayın Başkan? O da o kritik yani. Evet, evet. Hayırlısı olsun başkanım.
Sayın Başkan, düşük paralar bahsedildi.
Hayırlısı olsun.
Biz haberleştirirken bonuslarla birlikte, o sizin garanti olarak gördüğünüz bonuslarla birlikte 6,5 milyon euro civarında bir bonservisten bahsettik. Doğru mudur Sayın Başkan?
Evet, ödeme konusu tarihler hariç yaklaşık 6,5 milyon euronun Beşiktaş kasasına 4 milyonu %100 6 milyonu %99, 6,5'da %90 kasamıza girecek bir para söz konusu. Artı bir de %20 satışından. Eğer Rıdvan zaten çok iyi futbolcuysa o bonuslar zaten kasamıza girecek. Eğer onu başaramayacak bir futbolcuysa zaten bu değer bile çok yüksek. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ın menfaatlerini çok iyi kolladığıma taraftarımın emin olmasını buradan da rica ediyorum kendilerine, rahat olsun.
Ki bir yılı kalmıştı zaten sözleşmesinin de bitimine Sayın Başkan.
Yani o bir yıl değil. Biz istesek onu uzatırız, gerek yok. Satamazsak uzatacağız ama satıyorsak uzatmanın bir gereği yok.
Sayın Başkan, sormazsam Beşiktaş taraftarı şu an gerçekten üzülür bu konuya.
Geliyor.
Hemen bitiriyorum Sayın Başkan. Weghorst transferi. Dün sanırım bir görüşme gerçekleşti. Evet. Weghorst transferindeki son durumu Beşiktaş taraftarı çok merak ediyor Sayın Başkan.
Evet, Weghorst transferindeki konu şu. Dün akşam kendisiyle yapılan görüşmede evine dün akşam geldi. Biliyorsunuz Dünya Kupası nedeniyle takımındaydı. Dolayısıyla kendisi aile ve diğer yapmış olduğu görüşmelerle olan kısmı yürütebilmek için bizden birkaç gün daha müsaade istedi. Biz de hayır dedik yani. Dolayısıyla başka kulüplerle de görüşüyorlar benim anladığım kadarıyla. Biz de başka futbolcularla görüşüyoruz. Hayat böyle bir şey.
Hayat böyle bir şey.
Evet.
Sayın Başkan çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir durum var mıdır?
Ağzınıza sağlık.
Yok.
Atladığımız bir konu.
Ben sadece söylemek istediğim şey şu. Beşiktaş taraftarı transferlerde bize güvensinler. Biz scout ekibiyle beraber bu işleri yapıyoruz. Hocamızla beraber yapıyoruz. Hocanın ekibiyle beraber yapıyoruz. Öyle gelişi güzel biri telefon açtı. A menajeri geldi size dünya markası yıldız getiriyorum diye bizde böyle bir çalışma sistemi yok.
Sayın Başkan çok teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun başkanım.
Sağ olun.
Saygılar. Çok teşekkür ediyoruz. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin açıklamaları bu şekilde. Aykut İnce, özellikle Weghorst transferi. Evet, biz Ankara'dayız ancak Weghorst transferinde durum çok merak ediliyordu. Siz devam edin Aykut İnce, ben başka bir yönetici alabiliyor muyum diye bakayım.
Tabii bu noktada Sayın Nur Çebi'nin söyledikleri çok önemli transfere dair ama şu anda tabii altını çizilmesi gereken konulardan bir tanesi de Sayın Mehmet Büyükekşi'ye tüm kulüplerin destek olması gerektiği konusunda önemli ifadeleri var Sayın Ahmet Nur Çebi'nin. Bu noktada birazdan canlı yayınımıza da Kayserispor Başkanı Sayın Berna Hanım'ı bekliyoruz. Berna Hanım da yayınımıza katıldığında içtenlikle soruları yanıtlayacağını düşünüyoruz. Tabii hareketlilik devam ediyor. Berna Hanım alabiliriz. Hoş geldiniz.
Yalnız ben divandayım acil.
Tamam, hemen acil. Nasıl gidiyor genel kurul? Herhalde 1,5-2 saat daha buradayız. Görünen o.
O kadar süreceğini sanmıyorum. Sandıklar kuruluyordu. Benim de hemen dönmem lazım. Divanda görevim var biliyorsunuz. Tek aday olduğu için tabii ki daha hızlı ve seri seri geçiyor.
Zaten Mehmet Büyükekşi.
İyi bir ortam.
Şöyle yapalım. Muhtemelen sizi çağırıyorlar şu anda. Ben de fazla tutmayayım ama sözümüz olsun. Bir sonraki yayına tekrar alacağım sizi. Transferi de konuşalım, seçimi de konuşalım.
Tamam, oldu.
Çünkü içeriden bir anons duyduk.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Berna Hanım. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. İşte <laughs> burada yayın bu noktalarda bazen tıkanabiliyor.
Evet.
Doğaldır çünkü Berna Hanım divanda görevli olduğu için anons ettiler. Ben de adını duydum.
Tutayım ben Aykut İnce, pardon.
Orada Berna Hanım da gitmek zorunda kaldı. İstersen sen yayınlarımıza devam et. Ben de başka bir konuk bulduğum anda buraya getiririm.
Hatta şöyle yapalım bence. İçeri çok fazla yönetici gitti ve başkanlar gitti. Biz tekrar pası İstanbul'a atalım Aykut İnce.
İstanbul'a atalım.
Daha sonra tekrar Ankara'daki hem transfere dair hem de Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerine dair bilgileri, notları, özel röportajları, bağlantıları daha sonraya bırakmış oluruz.